Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bayram için fındıklı soğuk baklava hazırladım. Haydi gelin bu güzel tatlımızın yapılışına geçelim. Öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz. 1 su bardağı suyumuzu tenceremize alalım. Daha sonra 2,5 su bardağı şekerim var, onu da ilave ediyorum. Daha sonra 2,5 su bardağı sütümüz var, onu şekerimizi erittikten sonra ekleyeceğiz. Şimdi öncelikle ocağımıza götürelim ve şekeri eritelim, gelelim. Bakın şu an şekerimiz eridi. Şimdi beklemeden hemen sütümü ilave ediyorum. Daha sonra malzemeler açıklama listesinde olacak. Oradan da takip edebilirsiniz fındıklı soğuk baklava tarifimi. Bayram için çok güzel, hafif bir tatlı. Evet, şimdi vanilyamızı da ekledik. Hemen karıştırıyorum ve soğumaya bırakıyorum şerbetimi. 200 gram tereyağım var. Hemen onu da eritelim, gelelim. Üzerindeki köpüklerini de aldım ben. Tatlımız pişerken üzerinde yanık olmasın diye. 800 gramlık baklavalık yufka kullanıyorum. 16-16 ayırdım onları. Toplamda 32 adet olacak. Şimdi ilk yufkamı serdim. Hemen yağımızdan güzelce sürüyoruz. Yarın da bayram. Herkesin bayramını kutluyorum. Kurban bayramını sevdikleriyle nice nice güzel bayramlar olsun inşallah. Evet, şimdi ikinci yufkamı da serdim ve tekrar yağlıyorum. Bu şekilde 16 tane yufkamızı yapıyoruz. Siz isterseniz cevizli, antep fıstıklı yapabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız. Şimdi bol bol fındığımızdan dökelim. Rondoda çekmiştim 2 su bardağı kadar. Gerektiği kadar koyacağım. Yaklaşık 1,5 su bardağını kullandım. Şimdi diğer yarısına geçiyorum. Yufkalarımın tekrar yağlıyorum. Evet, sırayla hepsini aynı şekilde yapalım.
Güzelce kenarlarına gelecek şekilde kuru kalmasın sürelim. Evet, bakın şu an hazır. Şimdi ortadan kesiyorum baklavamı. Keskin bir bıçak olmasına dikkat edin bu aşamada sevgili izleyenler. Hazır yufka kullandığımız için kesmek zor olabiliyor. Kare dilimler halinde keseceğim ben de. Öncelikle bir hesapladım. Evet, bakın şu an tatlımı kestim ve hazır. Önceden ısıtılmış fırında 160 derecede pişiriyoruz. Yaklaşık 55 dakika. Bakın üzeri kızarmış, çok güzel. Şimdi tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk bir şekilde hemen üzerine döküyorum. Şerbetimiz soğukla ılık arası olacak. Yani bu tatlının sesini duymanız lazım. O sıcak döktüğünüzde çıkan bir ses vardır ya. O sesi duymanız gerekiyor. Şimdi sırayla hepsinin üzerine döküyorum şerbetimi. Kenarlarına gelecek şekilde dökelim. Bol bol. Evet, son kısmında dökelim. Şimdi oda sıcaklığında biraz soğusun, tatlımız şerbetini çeksin. Hemen istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben kakao, fıstık ve biraz da üzerine çikolata rendeleyeceğim. Bakın şimdi son halinde sizlerle paylaşıyorum. Üzerlerini fıstıkla süsledim. Şimdi hemen tabağa da alayım. Şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum tatlımı. Bakın çok güzel görünüyor gerçekten. Ortasında da bol bol fındığı var. Keşke buradan sizlere de gönderebilsem. Gerçekten sevgili izleyenler. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.